Bu çok romantik oldu ya. Ben bununla ağlarım. Çok duygulanırım yani.
Bir an ben bile duygulandım.
Uzaycığım, biz bu aşamayı geçtik ya. Şu an sende başka bir şey olması gerekiyor.
Ağrı kesici mi?
Şimdi konuştuk ya. Uzaycığım şimdi konuştuk ya. Ha?
Ha yüzük.
La havle ve la kuvvete.
Sıkıntı yok. <laughs> Ben anlıyorum onu.
Oha.
Ne oldu?
Pardon.
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Uzay bu ne?
Beğenmedi. Yüzük.
Başkanım görüyorsunuz değil mi? Bu ne?
Beğenmedi.
İhanet. İhanet etmiş başkanım. Ya ya banka soydun ya da yabancı servislere çalışıyorsun.
Ne diyorsun sen Nazlı?
Nazlıcığım ne diyorsun sen?
Başkanım ihanet etmiş olmalı çünkü baksanıza yani hani bu restoran, bu yüzük yani kusura bakmayın ama.
Bak şakaysa gerçekten hiç hoşuma gitmedi bu.
Nazlı saçmalamasan mı artık acaba?
<clears throat> Bunlar beceremeyecek. Biz kendi aramızda halledelim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Verdim gitti.
Dikkat! Yüzük sak. Kalk.
Ne vardı ki şimdi? <clears throat> Alayım yüzüğü. Parmağı da alayım. Hadi bakalım.
Tebrik et.
Tebrik ederim.
Ben bunu anladım. Bunu kendine bırakmayacaksın.
Bir de dans etseniz şahane olacak.
Dans?
Ha.
Evet. Oh.
Ağrı mı?
Azıcık. Daha iyiyim.
Buyurun.
Allah Nazlı'ya sabır versin.
Askılıkla dans etse daha iyi olur aslında.
Yine biraz kıpırdıyor ha.
Hayatımda böyle tutkulu bir dans görmedim.
Ama yani en zor kısmı atlattık.